Panda, panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards in the sky.
Merhaba arkadaşlar. Ee, Bugün de sizinle e, bildiğimiz kadarıyla size S C A'yı anlatmak istiyoruz. Ee, biz ikimiz de S C A hastası olmamıza rağmen ikimizin bedeni de farklı tepkimeler veriyor. Öncelikle ben yaşadığım sıkıntıları anlatayım. Sonrasında da abim yaşadığı sıkıntıları anlatsın. Ee, öncelikle e, benim e, aşırı çok bir kasılmam oluyor. Yani gecenin bir yarısı kramplarla, kasılmalarla uyu- e, uyanabiliyorum. Ya da yürürken birden kramp girebiliyor. Ee, bacaklarıma ya da bazen koluma da giriyor. Onun dışında dengesiz yürüyorum. Bir de ben de abimde olmayan e, ben böyle bacağımı biraz daha sesli sesli e, çok basa basa yürüyorum. E, onun dışında konuşurken bazen, hani şu an değil ama bazen e, bu dilimin e, demirleştiğini hissediyorum ve o e, bir şekilde anlatmak istediğimi zor anlatıyormuş gibi me geliyor. Onun dışında da kişisel bazı yapamadığım şeyler var. E, atıyorum dikiş dikmek. Hani e, dikiyorum ama çok zor hani uğraşlarla ya da tırnak kesmek. E, kesiyorum ama yani çok zorlanarak.
Evet arkadaşlar, e, ben de tabii biz bu hastalığı doğuştan e, yaşadığımız için e, tabii e, ben mesela kendi adıma yirmi altı yirmi yedi yaşına kadar e, kendimde tabii e, ufak tefek eksiklerim vardı, e, yapamadığım bazı hareketlerim vardı ama e, o zamana kadar kendimi iyi hissediyordum. O zamandan sonra e, belli bir nedenden dolayı gözümün, sol gözümün e, tekini kaybettim. Yani görme yetisini kaybettim ve ondan sonra e, bu hastalığım ilerlemeye başladı. E, dengem daha çok bozulmaya başladı. Birinden destek almadan e, yürüyemez hale geldim.
Bizim rahatsızlık hakkında konuşmak isteyenler, e, arkadaşlık ortamı kurmak isteyenler olursa bizim kanalımıza abone olabilirler. E, ve güzel bir arkadaşlık ortamı ve hastalık hakkında e, neler yapabiliriz diye bir şeyler, e, öneriler sunabiliriz birbirimize karşı.
Zaten bu sayfayı açmaktaki en büyük şeyimiz buydu. Çünkü bizim spinoserebellar ataksi e, tanısı altında tanıdığımız kişi sayısı birerin parmaklarını geçmiyor. Ve e, günden güne gözlemlediğimde de aslında bu hastalık tam spinoserebellar ataksi olmasa da tip bir, tip iki, e, Friedreich ataksi gibi bir sürü e, isimlerle aynı tepki, hani böyle şeyleri yaşayan arkadaşlar var. Bizim e, buradaki maksatımız bunlara ulaşıp e, güzel bir dostluk ortamı sağlamak. Hem de biz de e, sosyalleşmiş oluyoruz. Biraz daha e, etkinliklerimizi sizinle paylaşmış ve e, bugünlerde e, karşılıklı destekleşmiş oluyoruz. Bu amaçla açtık biz bu sayfayı. E, bize destek verirseniz çok seviniriz. İyi akşamlar dileriz.